Bu asırda insanların büyük bir derdi var. Abi yüzüm gülmüyor diyor ya. Mutsuzum usta diyor. Yaşamak benim hakkım değil mi diyor. Yalnızım dostlarım diyor. Daha gencecik adamlar diyor abi bunu. Dertliler abi, bitmişim diyor. Hangi dalı tutunsam elimde kalıyor diyor. Hayattan zerre kadar lezzet almıyorum diyor ya. İnsanların dünyadaki uğraşlarının dünyevi cihetten asıl sebebi huzur aramak, mutluluk aramak değil mi ya? Adam niye yazlık alıyor? Mutlu olmak için alıyor abi. Niye araba değiştirir insan? Abi mutlu olmak için değiştirirsin ya. Yani onun hikmetleri de olsa o hikmetlerin gerçekleşmesi seni mutlu eder. Daha güvenli olsun dersin. Tamam, o seni mutlu ediyor işte. Çocuğuna niye sarılır insan? Mutlu. Yani maddi gözlerle. Hep mutluluk için debeleniyor ya. Ben bir tane güvercin alsam elime, altından kafes yapmışım ama yirmi dört ayar. Koysam içine mutlu olur mu? Olamaz. Güvercin uçarsa mutlu olur. Yani fıtratının gereğini yaparsa mutlu olur. Ben bütün dünyayı yesem yesem doysam, herkes benim yanımda arkamda olsa mutlu olur muyum? Olamam. Ben ancak ve ancak fıtratımın gereğini yaptığında mutlu olurum. Yani kulluk vazifemi.